Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Şimdi önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel karıştıracağım. Siz sevgili akreplerin akıllarındaki kişi niyetiyle açacağım efendim. Aklınızdaki kişinin Mayıs ayı boyunca duygu durumunu görebilmeyi diliyorum. Lütfen siz de hem aklınızdaki kişiye hem de kartlarıma konsantre olun ve bakalım tarot sizlere nasıl bir rehberlik sunacak aklınızdaki kişiyle ilgili. Dilerim ki duymak istediklerinizi duyarsınız sevgili akrep burçları. Şöyle biraz daha karıştırıp mini bir açılım oluşturacağım ve e, bakalım ne söyleyecek bize tarot e, Mayıs ayı için aklınızdaki kişi için. Bu arada şunu da tabii hatırlatmak isterim. Aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin lütfen. Küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir arkadaşınız olabilir. Görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Yani her kimse aklınızdaki kişi, onun niyetiyle dinleyebilirsiniz ve hazırsanız ben hemen mini açılımımı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Ee, gerek aklınızdaki kişiyle ilgili, gerek başka bir konuyla ilgili danışmanlık alabilirsiniz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Bunun için de Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz sevgili akrepler. Şimdi gelelim aklınızdaki kişiye. Ee, artık her ne pozisyondaysa bu insan sizin hayatınızda inişli çıkışlı bir ay onu bekliyor gibi görünüyor Mayıs ayı için. E, duygular biraz inişli çıkışlı olacak, hissiyat biraz inişli çıkışlı olacak gibi görünüyor. Bir kere bazı korkuları var, bazı e, kaygıları ve endişeleri var ve bu korku, kaygı, endişe artık neyle ilgiliyse bu duyguyla Mayıs ayına bir giriş yapmış ve e, bu korkular, kaygılar onu biraz açıkçası hani iç dünyasında bazı sıkıntılara sokuyor gibi duruyor. Ayrıca e, bakın bu aklınızdaki insan hissi, yani altıncı hissi de aslında yüksek ve kuvvetli. E, hani bazen böyle hissetmek, bazı şeyleri önceden öngörmek de e, çok hoş olmayabiliyor. <laughs> Kendimden biliyorum ve e, böyle bir durumda yaşıyor olabilir. Bunun verdiği bir sıkıntı da olabilir. E, uykularda, rüyalarda bazı işaretler alıyor olabilir ve bunlar onu korkutan, kaygılandıran işaretler gibi görünüyor olabilir. Bunun da sebebi bakın bir ah, bir kalp kırma, bir e, birinin birine bir belki istemeden bir zarar verme durumu var ve e, bunun farkındalığı da içinde aynı zamanda. Yani dediğim gibi korkular, kaygılar var ve rüyalar var, karışık rüyalar var, bazı kötü hissiyatlar var ve bunun altyapısında e, altyapısına kendisinin sebep olduğunun da farkında, kendi hatalarının, kendi yanlışlarının e, sebep olduğunun farkında ve bunun vebali, bunun e, altında eziliyor diyebilirim size sevgili akrepler. Hatta ve hatta bu kişinin size karşı da bir yanlışı olduysa, bir haksızlık yaptıysa size karşı sizin de e, ahınızı almış olmaktan korkuyor olabilir gibi duruyor. Şimdi şuna geleceğim. En çok merak ettiğiniz yere geleceğim. Çünkü kişisel danışanlarımdan da biliyorum, özellikle bu aklımdaki kişi e, açılımlarında en çok şu soruyu alıyorum haklı olarak. Ya ben bu kişiyi düşünüyorum. Evet, bu kişiyi merak ediyorum, özlüyorum vesaire vesaire. Ama o da beni düşünüyor mu? O da beni özlüyor mu? Tarzında sorular alıyorum ve eminim ki şu anda sizler de bu açılımı dinlerken en çok bunu merak ediyorsunuz. Şunu söyleyebilirim ki aranızda gerçekten güçlü bir bağ var. Aranızda gerçekten telepatik anlamda da iyi bir e, telepatik bağ var sevgili akrep burçları ve dolayısıyla siz nasıl ki onu düşünüyorsunuz, aklınıza getiriyorsunuz, yoğunlaşıyorsunuz. Ee, inanın o da size karşı aynı şekilde. Bunu net olarak söyleyebilirim. Bu arada aranızda iyi bir telepatik bağ var <laughs> demişken e, zaten bu aklımdaki kişi videolarında genelde bu hatırlatmayı yapıyorum. E, birebir yaptığım meditasyon çalışmalarım var. Sevgi bağı kurma ve telepatik mesaj gönderme üzerine. E, ben de bu aklımdaki kişiyle aramızda bir sevgi bağı kurmak istiyorum. Telepatik mesaj e, göndermek istiyorum. Bu bağı güçlendirmek istiyorum. Bu çalışmalara ben de katılmak istiyorum diyorsanız bana WhatsApp yoluyla ulaşıp bilgi alabilirsiniz ki zaten e, şimdiye kadar yaptığım çalışmalardan yüzde sekseninden seksen beşinden çok güzel dönüşler aldık. Hani giden sevgiliyi geri getirmek gibi, işte arası bozulan çiftin arasını yapmak gibi. E, o yüzden düşünürseniz dediğim gibi WhatsApp yoluyla İlet, e, benden bilgi alabilirsiniz, iletişim kurabilirsiniz sevgili akrepler. Sizin de bu kişiyle aranızda ciddi bir güçlü bağ var. Bunu ım, söylemem gerekiyor. Hali hazırda hayatınızda olan biri ise de bu böyle. Geçmişte kalan, şu an görüşmediğiniz, konuşmadığınız biri ise de bu aklınızdaki kişi, e, bu bağ hala güçlü ve sağlam olarak duruyor diyebilirim. Bunun yanı sıra e, bu aklınızdaki insan emek veriyor, çabalıyor, bir şeyleri zorluyor ama bazı şanssızlıklar da yaşıyor. Yani e, Belki de dediğim gibi bu zamanında geçmişte e, kırmış olduğu kalp, kalpler, e, aldığı ahlar, yani biraz böyle kendisine bir karmalar da yaratmış ve bu karmaların da farkında olan bir kişi. E, belki de bu sebeple bu emeklerinin karşılığını da bir türlü o istediği gibi e, alamadığını söyleyebilirim. Yani örneğin çalışan biri ise gerçekten emek veriyor ama e, hak ettiği karşılığı göremiyor gibi düşünün ya da e, işte insan ilişkilerinde, arkadaş ilişkilerinde, gönül ilişkilerinde emek veriyor ama bir türlü o karşılığı alamıyor gibi düşünün. E, o da bunun farkında ve aslında pes de etmiyor, emek de vermeye devam ediyor. Ama gelin görün ki gerçekten karşılığını alma konusunda çok da karşılığını alabildiğini söyleyemem bu aklınızdaki insanın. Bunun yanı sıra etrafında da bakın ailesinde falan da sorunlu ve sıkıntılı tipler olabilir bu aklınızdaki kişinin. Çünkü e, biraz onun da hani böyle çok da kendi hayatına bırakılamayan, yani çok da kendi hayatını yaşayamayan e, bir karakter gibi görünüyor. Eteğinde çok fazla taşı var ve e, hani bu kendi göbek bağı olabilir, işte sorumluluğunu aldığı, fazladan aldığı insanlar olabilir. Dediğim gibi kendinden ziyade biraz böyle e, etrafındakiler için e, hareket eden, yani etrafındakiler için yaşayan ama sanki buna da biraz mecbur bırakılan, yani etrafındaki insanlar ya çok baskın ya çok anlayışsız, böyle bir sorun, bir sıkıntı da var açıkçası hayatında ve dediğim gibi kendisi için çok hareket edemeyen, kendisi için çok yaşayamayan, e, sorumlulukları boynu aşmış ve e, o sorumluluk duygusuyla da bir yerlere yetişmeye çalışan bir karakter görüyorum şu anda. Hakkında hayırlısı olsun ama bütün bunları yaparken bir de bu kadar etrafıyla ilgilenirken, kendinden ziyade başkaları için yaşarken, başkalarını mutlu etmeye, başkalarını e, düşünürken diyelim, maalesef gizli düşmanları da çok fazla görünüyor. Yani e, aslında belki de onun bu kadar emek verdiği insanlar, onun çok da iyiliğini istemeyen insanlar gibi e, gizli düşman durumu kesinlikle var ve hep söylüyorum, hep bu böyle bir açılımla karşılaştığımda dile getiriyorum. En korktuğum şey gizli düşman. Çünkü e, hakikaten açık olan düşmanları zaten biliyoruz ve her türlü kötülüğü bekliyoruz. Ama yakınımızda olan, bize dost gibi görünen ama dostumuz olmayan, arkamızdan kuyumuzu kazan, arkamızdan iş çeviren kişiler maalesef ki gerçekten beni hep korkutmuştur. Bu aklınızdaki kişi için de aynı şey geçerli. Bu kadar verici olmasına rağmen hala etrafında onun kuyusunu kazan tipler de maalesef ki var ve Mayıs ayında bunlarla alakalı e, bazı sınanmaları da söz konusu olacak gibi görünüyor efendim diyorum. Tabii ki şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Bu bir genel açılım ve genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız zaten mümkün değil. Bu yüzden lütfen sizler biliyorsanız yükselen burcunuzu da dinleyin. Onun da öngörüsünü alın. Hatta biliyorsanız ay burcunuzu bile dinleyin. Onun da öngörüsünü alın ki daha iyi bir öngörü oluşturabilin kendi adınıza ve aklınızdaki kişi adına sevgili akrepler. Evet, şimdilik bu açılımla ilgili benim size söyleyebileceklerim bu kadar. Dilerim ki e, sizi aydınlatabilmişimdir. Doğru bir rehberlik sunabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz lütfen böyle videoların devamı için realde de beğenerek beni destekleyin ki e, böyle videoların devamı gelebilsin diyorum. Ve tabii ki belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak sağlıkla saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.